Neler oluyor bu akaryakıt zammı ve sosyal hayattaki zammın önüne bir türlü geçilmediği gibi çıkıyor. Nereye kadar gidecek bu iş?
Vallahi yorum yok. Milletin hali harap. Yani nereye gidiyoruz, ne yapıyoruz bilmiyorum. Herkes serseri mayın gibi yağ kuyruğunda, mazot kuyruğunda. Sahte içki yapanlar bundan sonra şey üretecek. Benzin, mazot üretecek.
Hakikaten sahte mazot.
Vallahi billahi bu ne ya? Bu nedir arkadaş? Nereye gidiyor sonumuz?
Gülüyoruz artık, aklımızı da kaybettik, gülüyoruz.
Gülüyoruz.
Ne yapalım abla ya?
Kaybettik. Şuurumuz bitti.
Allah sonumuzu hayır etsin.
Amin.
Bu başımıza gelen zam olamaz. Bunun adı başka bir adı olması lazım.
Çöktü çöktü, ülke çöktü ya. Zamdan daha fazla bir şey bu.
Bunu şu anda hiç kimsenin anlaması imkansız. Niye? Zamanında 6 liraya aldığımız, ben Trabzon'a yaklaşık 500 liraya gidiyordum. Şu an gelişimde yeni geldim, daha bir gün oldu. Hatta 2 gün oldu. 1 milyar 250 liraya geldi. Bu bizi de çok zorluyor. Hükümetin sıkıntısı diyeceğiz. Ona suç bulacağız, başka bulacak bir yeri yok. <laughs> Mecbur oraya suç bulacağız. Ama keşke böyle olmasa.
Bu kadar bekliyor muydunuz abi?
Yani yok bu kadar.
Yani bir gün ülke böyle AK Parti yönetiminde sonuçta ilk başlarda biraz böyle bir atılım vardı.
Evet.
Yani geldiğimiz noktaya bak abi, nereden nereye ya?
Şimdi bunun onlar da farkındadır. Büyük ihtimal. Öyle düşünüyorum. %70 farkındalar. Birçok şeyi de bilerek mi yapıyorlar, ne yapıyor? Ya bu halkı bu kadar sınayamazsınız yani. Ben şahsen AK Partiliyim ama bu kadar da bu insanların üstüne gidilmez. Çok oy kaybedecekler. En başta da zaten beni kaybettiler. Niye kaybettiklerini de söylüyorum. Ha benim kazancım yerinde, Allah'a çok şükür olsun. Elimden geleni yapıyorum, çalışıyorum. Ben de çalışıyorum, mücadele ediyorum. Ama yani çok gençleri çok kaybettiler. Yani elimizde olan bir sürü fırsatı değerlendiremeyecek gençler var. Şu an arayıp ben dün çalıştırdığım adamı bugün çalıştıramıyorum. Niye? Maliyeti çok artıyor. Sigortası, evet %18'i 1'e düşürdük. Bunu düşürdün ama bize yansıyan bir şey yok.
Yok maalesef.
Sen marketlerde %18'i düşürüyorsun ama bize gelen bir şey yok.
Peki ne diyorsun abi? Bu zamlar gerçekten de iktidarın sonunu getirecek mi yoksa bir şans daha verilecek mi iktidara sence?
Ya şu anda nasıl söylesem sana, bu seçimde birçok şey meydana çıkacak. Kaybedeni de göreceğiz, kazananı da göreceğiz. Ama bir şans daha verelim derseniz verilir mi bilmiyorum. Erbakan geliyor, ona vereceğiz oyumuzu.
Peki. Abi merhabalar. Başımıza gelenler nedir bu zam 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 abi ya?
Normaldir.
Neden abi?
Normaldi.
Yani
Yapacak bir şey şu anda Ukrayna savaşları nedeniyle biraz sıkıntı yaşıyor ama düzelecek yani. Öyle kalıcı değil yani.
bu 19-20 olan benzin mazot aşağıya çekilir mi tekrar diyorsun?
Tabii dolar düşse o da düşer yani. Daha önce neler krizler yaşadınız yani siz gördünüz.
Ben görmedim abi.
Yaşınız kaç?
Ucu ucuna yetişmişim Ecevit Bey'e. Ondan daha kötü durumdayız galiba şu an. Daha mı iyiyiz?
Hay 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 hay. O memur ödemez maaşına geldiği zaman hatırladınız yani 90'larda.
Ve Ecevit ve Bahçeli hükümeti nedeniyle çok kötü günler yaşadığımızı ve memurlar maaşı ödemezdi, haline geldiğin günleri görmediniz. Hastanelerde cenaze parayla çıkardığınız günleri görmediniz şimdi. Şimdi yani 3-5 gün başını sıkıştığınız zaman yok bu zamlar, bu zamlar, bu zamlar diyorsun. Ama iyi değil şu anda. Ha tamam ufak da özel işli yaparız. Ama o kadar da yani vur kese aslan böyle değil ya zaten.
Onlar yapmışsa kötü. O kötü, o kötü, bu kötüyü...
Kötünün kötü. Ya tamam yani bu ister istemez dünkü mesela yağlar
Yani o da kötüyse bu da kötü o zaman. Öyle olmaz mı?
kötü değil bak, hükümet kötü değil. İdare eder. Şu anda özel işli yaparız. Ufak tefek şeyler olur. Öyle geçici yani şimdi değil yani. Biz cenazemizi parayla aldık yani. O günleri ben gördüm. Ben kendi cebimde ödedim ben. Ha benim var bazı başka gariban o da cenazesi yatıyor. Acile giremiyorduk biz yıllar yani.
Tabii tabii ya. Bunlar yaşanmıştır. Bunlar yaşanmamış demiyorum.
Yani siz hep yani artıları söylemiyorsunuz.
Şu anda da yaşanıyor ya.
Artıları hep eksikleri söylüyorsunuz. Artıları da söyleyin. Yaptığı hizmetlere bak. Her taraf Gülü Gülistan. Mardin'e 17 saate gidiyoruz. Daha önce 24 saate gidiyorduk yani.
Abi ben seni yayınlayacağım. Ne dersen yayınlayacağım. Sen konuş.
Ben arkadaşlar normalde tamam ufak tefek zamlar var. Şey, biraz maaşlar da iyi oldu aslında. Öne göre maaşlar da iyidir. Yani şimdi daha önce 3 lira alıyorduk o para. Şimdi 5,5 alıyoruz iyidir normalde. 4.250, 4.350 en düşük yani. Ama düzelecek yani. Şimdi vur kese aslında değil yani.
Ben şimdi sokak çocuğu olduğum için abi sürekli sokaktayım ya. Sokaklar mutsuzsa ben de mutsuzum.
Vallahi biz mutluyuz, Allah çok şükür.
<laughs> Eyvallah.
Cebimiz dolu paradır. Ne diyeceğim artık.
Peki, peki.
Mahvolduk, yemin ediyorum kontak açamıyoruz. Sabah hiçbir yere gidemiyoruz. Bizim işimiz normalde arabayla. Gidemiyoruz yani. 2 güne bir, 3 güne bir anca arabaya binebiliyoruz. Gidip işlerimizi otobüsle görmeye başladık.
Yaza kadar 30'u geçecek diyorlar abi.
Yani geçecek abi, geçecek yani. Bu böyle gidişat hiç iyi değil yani. Hiç iyi değil. Yani düşünsene, eskiden 100 liralık mazot alıyorduk. Her yere gidip gelebiliyorduk. Şimdi 30 lira, yani 20 lira, 50 liraya 2,5 litre mazot gelmiyor yani.
Ne diyorsun bu başımıza gelenlere?
Ben çok mutluyum. Bir şey gelmedi başımıza.
Bu dolar, benzin, mazot her yere mi geldi?
Sadece buraya gelmedi ki, her yerde var böyle. Yani bunu sadece burayla kıyaslamamak lazım. Gene bak insanlar geziyor, dolaşıyor. Yani olaylara çok ajitasyon hale getiriliyor da o. Mesela dünkü yağ olayı. Bak yağın fiyatı hala aynı.
Nedir o abi ya?
Değişmedi. Yaygara, sosyal medya şeyi. Dejenere etme. Ama yayınlayın.
Peki düzelir miyiz? Düzelir mi? Yok, ben her şeyi yayınlayacağım. Hiç sıkıntı yok.
Ha.
Hiç kesmeden yayınlayacağım.
Buranın burayla bir alakası yok. Dünyada bak.
Bu böyle mi artık?
Hastalık, hastalık ol.
Fiyatlar böyle mi olacak? Artık böyle mi olacak?
Değişmez.
Yani biz buna alışacak mıyız?
Değişmez.
Nasıl olacak abi bu?
Hayır, alışma değil. Alış gücünü arttıracak insanların.
Hı.
Yani bu fiyat hiçbir zaman değişmedi bu ülkede. Değişti mi? Aşağı indi mi? Yıllardır inmedi.
İnmedi, inmedi ama buradan inmezse sıkıntı. Çok, çok yükseldi.
Valla benim anlamadığım bak hala insanlarda hani bu mesela olay çok kötü değil mi şu anda? Öyle algılanıyor.
Yani öyle ev kirası 2,5-3 milyar.
Öyle algılanıyor. Hani nerede isyan yok, protesto yok, bir şey yok.
Evet.
Bu gezi olaylarında niye vardı? Hani o zaman da ekonomi çok iyiydi mesela. Hani niye bu insanlar niye şimdi çıkmıyor? Madem öyleyse. Neden?
Ben de bilmiyorum. Ben de bilmiyorum.
Demek ki bir sorun yok. Hani mantık olarak söylüyorum.
<laughs> Yani abi artık ben de mantık falan kalmadı. Bana bir şey sorma. Sen ne diyorsan ben yayınlayacağım artık. Ben akli dengemi kaybettim.
Yok gayet. Hayır. Bak bu sadece bu ülkeye olan bir olay değil. Gerçekten değil. Hani ben bunu hükümet desteklemek için söylemiyorum. Yanlış politikaları vardır, yanlış işleri vardır ama yanlış, mesela yanlış nedir? Yıllarca inşaata yatırım yaptılar. Parayı çimentoya, taşa, betona gömdüler. Şimdi üretim diyorlar. Akıl yeni başa geldi.
Şöyle bir şey var abi.
Anladın mı demek istedim?
Anladım anladım ama bu milletin partisi ya bu partiler. AK Parti, CHP, diğer.
Yani ben partilerle ilgilenmiyorum ya hiçbiriyle.
Şimdi
Kimseye güvenmiyorum.
artık devlet gibi kendilerini zannediyorlar. O yüzden mesela Cumhurbaşkanımız diyor ki öğrencilere 660 liraya kadar burslu çıkardık. Dizinize gözünüze dursun diyor. Ama tabii dedi.
Dedim öyle bir şey. Dizinize gözünüze dursun diye.
Dizinize gözünüze dursun dedi. Özellikle bunu söylüyorum ki ne? Ya kendi parası değil ki bu, başkan yönetsin diye seçtik, bu kadar yani.
O öğrencilere söylemiyor onu ama ya.
Peki. Peki.
Şöyle söyleyeyim. Aslında yapılan yanlış şeyler olabilir. Bak hani tasvip etmiyor ama doğru şeyleri de görmek lazım. Tamam, iki dudak arasında olmaması lazım bir şeylerin. Bak buna katılıyorum. İnsanların hani bir şirket bile yönetilirken şirket sahibi tek başına karar verirse yanlış bir şeydir.
Bu son seçimle doğru giderken diyorsun düzeltecekler mi diyorsun?
Patron
Çünkü seçimi kazanmaları da lazım ya yani güya.
valla düzeltmek zorunda, kendi ayağına sıkıyorlar. Bakarsan ona bakarsan. Son kaldı. İnsanlar hani sofrasına bir şey denk geldi mi? Sofrasına hani bıçak sokuldu mu? İnsan değişir değil mi?
Öyle öyle.
Yani mantık olarak.
Maalesef şu an sıkıntıda.
Mutlaka bir bilinen bir şey var ki yoksa kendi kendine kafasına sıkıyor derler, ayağına sıkıyor derler. Hani şu yapılan hareketlerle.
Evet.
Demek ki bilinen bir şey var. Düzelecek diyor ama bir de savaş çıktı. Bakalım nasıl olacak bilmiyorum yani.
Memleketi ben 64 yaşındayım. Memleketi bu kadar kötü görmedim. Hiçbir şeyini görmedim.
Peki abi bunlar geriye düşer mi sence bu zamlar? Yoksa buradan daha mı yukarıya çıkar?
Türkiye'de ne düşmüş geriye? Mümkün mü ya? Mümkün değil kardeşim ya. Artar gider daha. Önünü alamazlar ki, hiçbir şey yok. Üretim yok, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hukuk yok, bilmem ne yok. Hiçbir şey yok ya. Ne olacak yani?
Ben gerçekten ümidimi yitirmeye başladım abi.
Aynen, aynen.
Ben bu hale hiç düşmemiştim yani. Ben her zaman ümit vardım.
Yarın bir gün parası olan bir ekmek yemek bile bulamayacak memlekette. Oraya gidiyoruz yani.
Her gün her gün ufak ufak bize zam getiriyorlar.
Ufak ufak da değil artık abi. Büyük.
Artık ufak, hayır. Kandırmaca bunlar hepsi. Hepsi kandırmaca.
Bitecek mi abi bu iş?
İnşallah seneye.
Aşağı in.
İnşallah seneye.
Peki bu mesela değişti diyelim. Bu akaryakıt aşağı inmez mi artık?
Yok yok yok. Bu sefer de başka şeyler buluyor. ÖTV diyorlar, KDV diyorlar, başka şeye. Hangi gün geri döndü ki şeyler?
Ama bu defa dönmemiz lazım. Bu işin sonu kötü.
Dönmüyor, dönmüyor. Hiçbir şey dönmüyor. Bunlar başlarken dönmüyor.
Tabii ki çok çok zamlı.
Savaş olduğu için. Tabii Suriye'den aldığımız için şeyleri onun için
Eskiden
Peki düzelecek, düzelecek.
savaş oldu için. İnşallah savaş olmaz, biz düzelir inşallah.
düzelmez.
Allah'a güven.
Bu devran böyle gelmiş böyle gidecek. Artık arabalara binmiyoruz.
Neyin düzelmesini bekliyoruz?
Yani mesela hukukun, sonra doların insin, Türk lirası biraz değerlensin, insanlar biraz daha sakinleşsin.
Neyi? Dolarla işimiz ne kardeşim?
O zaman alma, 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 dolar alma.
Dolarla işimiz ne? İşimiz ne dolarla?
Hayır ama bunu dolarla getiriyorlar. Ben ne değil de işte bunu almak isteyince o yüzden.
Her şeyimiz dolarla geliyor.
Aman almışım 20 sene önce, bir daha mı alacağım?
Ama ne yapacağım?
Peki.
Sen alma ama öbür alıyor.
Bu zamların devamı gelecek mi yoksa inecek mi aşağı?
Gelecek gelecek. Daha dur, bu <laughs> en güzel günlerimiz.
Gelecek. Mutlular zaten. Yarısı vatandaşımızın yarısından fazlası mutlu galiba.
Aynen aynen. Aynen. Her yerde olduğu gibi İzmir'de de mutluysa insanlar bu düşünceyle, bu kafayla daha çok çekeceğiz. Bu
Ya ezilen biziz abi. Problem orada işte.
aynı gemideyiz işte.
Aslında
Burada aynı gemideyiz.
hakikaten. Kardeşim ne düşünüyorsun akaryakıt? Gençler nasıl bakıyor bu meselelere, bu zamlara?
Abi şimdi nasıl diyeyim? Geçen yine böyle bir konuşma olmuştu. 6. sınıf çocuk bile ekonomiyi konuşuyor. Hani ben konuşsam ne olacak?
Sen nasıl bakıyorsun merak ediyorum.
Ha ben ekonominin çok iyi olduğunu düşünmüyorum ya. Hani o kadar şey bir şey yok hani. Cumhurbaşkanından mı tam bilmiyorum ama ben o kadar detaylı bilgim yok. Ama çok da iyi olduğunu düşünmüyorum.
Olsun bak, röportaj boyunca insanların morali bozulacak. Şimdi senin o gülen yüzünü görünce moralleri yerine gelecek. Söyle abone olsunlar bize.
Tüylü mikrofona abone olun.
Eyvallah kardeşim.